Sümeyye şimdi ona binecek, hızlıca karşı tarafa geçecek. Bakalım yapabilecek mi? <laughs> Hadi bakalım bin ona. <laughs> Sümeyye ne yapıyorsun? Zıplamaya başladın hızlı hızlı. Şimdi bir yere gidiyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Sümeyye nereye çıkıyorsun sen öyle ya? Aa, nerelere gidiyor arkadaşlar? Bakın yaramaza. Yaramaz gitti o taraflara. <laughs> Sümeyye ne yapıyorsun orada? <laughs> Ablacığım nereye gittin sen öyle ya? Göremiyorum seni. Bakın yan tarafa geçti. Şimdi nereye gidiyor acaba oradan? Oradan geçip kaydıraktan kayacak galiba. Sümeyye orayı çok sevdi. <laughs> Orada kaldı. Kaydırağa gidiyor herhalde şimdi de. Sümeyye şimdi buradan kaydıraktan kayacak herhalde. Bakalım orada mı? Oradaymış Sümeyye. <laughs> Hıp hızlı kaydı kaydıraktan. Hıp hızlı geldin ya. Çok eğlenceli. Çok eğlendik değil mi Sümeyye? <laughs> Sümeyye geri düştü yere. Sürekli bir düşüyor bir kalkıyor. Bir düşüyor bir kalkıyor.